Hani günlük hayatta sık sık deriz ya, kaya gibi sağlam. Peki üzerinde durduğumuz bu zeminin ne kadar sağlam olduğunu hiç düşündünüz mü? Ya size ayaklarımızın altındaki o sağlam dediğimiz yerin aslında gezegenin ta derinliklerinden gelen inanılmaz güçlerle sürekli hareket ettiğini söylesem? Bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Dünyamızın kendi kendini nasıl şekillendirdiğinin, görünmez bir motorun onu nasıl durmadan yeniden yarattığının hikayesine. O zaman soruyu direkt soralım. Ayaklarımızın altındaki zemin gerçekten de sandığımız kadar sağlam mı? Bu sorunun cevabı var ya, bizi alıp gezegenimizin o çalkantılı kalbine tam merkezine götürecek. Çünkü olay şu ki, biz farkında olmasak bile her şey her an sürekli bir değişim ve hareket içinde. Peki bu huzursuz gezegenin motoru ne? Bunu anlamak için tek bir kavrama odaklanmamız yeterli. Tektonik levhalar. Şöyle düşünün, dünyanın dış kabuğu devasa bir yapbozun parçaları gibi. Ve bu parçalar asla ama asla yerinde durmuyor. Sürekli birbirleriyle itişip kakışıyorlar. İşte bütün hikaye de tam burada başlıyor zaten. Gezegenimizin adeta iki farklı yüzü var. Bir tarafta dağların yükseldiği, depremlerin hiç eksik olmadığı, sürekli hareket halindeki o aktif levha sınırları. Diğer tarafta ise mesela Kanada veya Avustralya gibi milyarlarca yıldır neredeyse hiç değişmemiş, dünyanın en eski, en sağlam kalkan adını verdiğimiz kara parçaları. Anlayacağınız bütün aksiyon o aktif sınırlarda dönüyor. E, bu levha hareketlerinin en gözle görülür, en heybetli sonucu ne? Tabii ki dağlar. Bu sürece bilimde orojenez deniyor. Milyonlarca yıl süren, inanılmaz yavaş ama bir o kadar da güçlü, muazzam bir yaratım süreci bu.
Peki nasıl oluyor da bu devasa yapılar yerden fışkırıyor? Aslında dört basit adımda özetleyebiliriz. Bakın şimdi. Önce iki levha birbirine doğru gelip çarpışıyor. Sonra aralarında kalan o okyanus tabanındaki tortullar var ya, onlar dev bir mengenedeymiş gibi sıkışıp kalıyor. Eğer bu sıkışan malzeme yumuşaksa kıvrılıyor, sertse çatır diye kırılıyor. Ve sonuç? Bu akıl almaz basınç yer kabuğunu yukarı doğru itiyor ve işte size o hayranlıkla baktığımız sıra dağlar.
Burada bütün mesele kayanın karakterinde. Eğer sıkışan malzeme yumuşak ve esnekse, mesela Alplerdeki ya da Himalayalardaki gibi, adeta bir halı gibi kıvrım kıvrım olur ve kıvrım dağlarını oluşturur. Ama bizim Ege'deki Kaz Dağları ya da Nur Dağları gibi sert ve kırılgansa, o zaman o basınca dayanamaz, parçalanır. Bazı bloklar yukarı fırlar, bazıları aşağı çöker ve kırık dağlar meydana gelir. Dağların o milyonlarca yıllık yavaş doğumundan şimdi gezegenin çok daha dramatik, çok daha ateşli bir yüzüne, volkanizmaya geçiyoruz. Yani dünyanın o erimiş kalbinin yeryüzüne ulaştığı anın hikayesine.
Ama durun, volkan deyip geçmeyelim. Her volkan aynı değil. Magmanın kimyası patlamanın karakterini belirliyor. Eğer magma yoğun ve gazlıysa tıpkı çalkalanmış bir gazoz şişesi gibi basınç birikir ve boom! Fuji Dağı gibi dik konik volkanları oluşturan devasa patlamalar yaşanır. Ama magma Hawaii'deki gibi daha akışkansa o zaman daha sakin bir şekilde yayılarak geniş kalkan gibi volkanları meydana getirir.
Bu iki farklı tipi şöyle bir gözümüzde canlandıralım. Patlayıcı olanlar, yani stratovolkanlar denince akla hemen Japonya'daki Fuji, İtalya'daki Vezüv ve tabii ki bizim Ağrı Dağımız geliyor. Daha sakin olan kalkan volkanlar ise bütün Hawaii adalarını ve İzlanda'yı oluşturmuş. Gördüğünüz gibi karakterleri de yarattıkları tehlike de birbirinden tamamen farklı.
Bazen bir volkan o kadar şiddetli patlar ki altındaki magma odası tamamen boşalır ve bütün o devasa yapı kendi içine çöker. İşte ortaya çıkan o dev çöküntü alanına kaldera diyoruz. Adeta bir volkanın hayatındaki en dramatik anın geride bıraktığı dev bir iz gibi.
Ve şimdi levha hareketlerinin en ani, belki de en yıkıcı sonucuna geliyoruz. Depremler. Bunlar yer kabuğunda biriken o muazzam enerjinin, biriken o stresin aniden serbest kalmasıyla ortaya çıkan sarsıntılar.
Depremlerin kaynağında üç temel hareket var. Levhalar kafa kafaya çarpışınca tıpkı Himalayalarda olduğu gibi muazzam bir basınç birikiyor ve çok güçlü depremler oluyor. Birbirinden uzaklaştıklarında ise Atlas Okyanusu'nun ortasında olduğu gibi daha zayıf sarsıntılar meydana geliyor. Ama en tehlikelisi San Andreas fayında olduğu gibi levhaların yan yana kayarken birbirine takılıp kilitlenmesi. İşte o kilit aniden boşaldığında en yıkıcı depremler ortaya çıkıyor. Elbette bu hareketlilik dünyanın her yerinde eşit değil. Depremlerin büyük bir çoğunluğu Pasifik Ateş Çemberi, Alp Himalaya kuşağı ki Türkiye'de tam bu kuşağın üzerinde ve meşhur San Andreas fayı gibi büyük fay hatları üzerinde yoğunlaşıyor. Buralar gezegenin en hareketli, en riskli bölgeleri diyebiliriz. Şimdi tüm bu bilimsel gerçekleri Türkiye tarihinin en sarsıcı anlarından birinde yaşanan unutulmaz bir insanlık öyküsüyle birleştirelim. Sene bin dokuz yüz otuz dokuz, yer Erzincan. Yaklaşık otuz üç bin, bu rakam bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depreminde hayatını kaybedenlerin sayısı. Sadece bu rakam bile o gecenin ne kadar korkunç bir felaket olduğunu tek başına anlatmaya yetiyor. Bu, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük doğal afetlerinden biriydi.
Her şey yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda gecenin tam ikisinde oldu. Bütün şehir uykudayken. Kuzey Anadolu fayı üzerinde yedi nokta dokuz büyüklüğünde bir sarsıntı meydana geldi ve bütün şehir saniyeler içinde adeta yerle bir oldu.
İşte o kaosun tam ortasında şehrin merkezindeki cezaevinin duvarları da çöktü, yüzlerce mahkum için bir anda beklenmedik bir özgürlük anı doğmuştu. Kaçmak için önlerinde hiçbir engel yoktu. Karanlığa karışıp gidebilirlerdi. Ama inanılmaz bir şey oldu. Mahkumların çok büyük bir kısmı kaçmadı.
Kaçmak yerine o yıkılan şehrin sokaklarına dağıldılar. Kurtarma ekiplerinin yanında yer aldılar, kendi komşularını, kendi hemşehrilerini enkazın altından çıkarmak için canla başla çalıştılar. O karanlık gecede mahkum ya da sivil ayrımı kalmamıştı, sadece birbirine yardım eden insanlar vardı.
Ve bu olay bir doğa felaketinin ortasında insanlık vicdanının ve dayanışmasının nasıl parlayabileceğinin en unutulmaz kanıtı olarak tarihe geçti. Devlet daha sonra bu mahkumları affetti, evet. Ama asıl unutulmaz olan onların o gece yaptıkları seçimdi.
Unutmayın, dünya durmuyor. Şu anda bile biz konuşurken bir yerlerde yeni bir dağ sırası yavaş yavaş yükseliyor, bir volkan uyanmaya hazırlanıyor. Gezegenimiz bir sonraki büyük eserini nerede yaratacak ve o an geldiğinde buna kimler tanıklık edecek? İşte bu, üzerinde düşünmeye değer.